Şeyler, çavuşlar da güzel. Sadece çavuş üzerine mi çekiliyor oğlum? Başka? Yok yok yok, o kadar ki şimdi bir arılar şey etti, incilere falan dadandı. Onlar bile. Bir de çavuş üzümü atalarımızdan gelen gayet güzel, ince kabuklu, hoş üzüm. Onun yanında başka çeşitlerimiz de var.
Neler var onlarla beraber?
İnci, kardinal, atasarısı, kokulu üzümler. Çeşitlerimiz bol. 8-10 çeşit üzümümüz var.
Kaç dönümde yapıyorsunuz bunu?
3 dönüm.
Kendiniz mi yapıyorsunuz? Size yardım eden var mı?
Eşim, oğlanım, benim sıkıştığım zaman genelde ağırlık bende. Çapalaması, ilaçlaması da eşimle oğlum yapıyor. Böyle pazarlara, perşembe günü bir pazara gidiyorum. Marketlere
Hı hı.
veriyoruz. Böyle hasat zamanı da başladı. Bayağı erkenciler oldu bitti. Şimdi çavuş zamanı tam.
Zor mu yetiştirmek üzüm?
Muhakkak tabii çok meşakkatli. Şubat ayında budamayla başlıyor. Bağlaması, ayıtlaması, aralarındaki fazla yozluklarını almak. Sonunda da gayet güzel yetiştirdiğin zaman da güzel, hoşuna gidiyor, yorgunluğun dinleniyor. Çavuş üzümü benden çok daha evvel, 75-80 sene evvellerinden çok bağcılık. Bir zamanlar hastalık geldi, bağlar köreldi. Yeniden devletin teşviğiyle köyümüzde bağcılık yeniden canlandı, yeniden ayaklandı.
Biz de merak ettik, yapıyoruz. İnşallah torunlarımız da yapar.
Ne zamandır yapıyorsunuz siz üzüm?
Ben 13-14 sene oldu. Daha eskiden burası açlaklıktı, meyvalıktı. Artık suyumuz da olmadığından dolayı bağcılığa döndük. Ağaçlarımız da yaşlandı. Şimdi bağcılık yapıyoruz inşallah. Arkamda 3 tane torunum, oğlanım var. İnşallah onlar da devam ettirir. Onları aşılamaya çalışıyorum, toprağı sevdirmeye. Kayınpederim rahmetli, eski ziraatçılardan Sabri Özkan. Onun yanında çırak olarak yetiştim. Artık bırakamıyorum. Onun hem hatırası yüz hürmetine hem de sevdiğim için.